Çocuklarla ilişkiler bazen zor olabilir, özellikle ebeveynlerin çocuklarını doğru yola yönlendirmeye çalıştığı yetişkinlik döneminde. Ancak bazen aşırı özen beklenmedik sonuçlara yol açabilir. Florida'nın Orlando yakınlarındaki küçük DeBary şehrinde 46 yaşında bir anne ve eş olan Gail Clevenger yaşıyordu. 1972 yılının 4 Temmuz'unda doğan Gail, sorunlu bir ailenin 6 çocuğundan biriydi. Erken çocukluğu evde zor bir atmosfer içinde geçti. Ebeveynleri kaotik bir yaşam sürüyor, alkol kullanıyor, çocuklarla yeterince ilgilenmiyor ve hiçbir işte birkaç aydan fazla kalamıyorlardı. 4 kız kardeş ve bir erkek kardeşle birlikte Gail aile kaosu içinde büyüdü, ancak kardeşler birbirleri için güvenilir bir destek olabildiler. Şaşırtıcı bir şekilde tüm bu zorluklar Gail'in karakterini sadece güçlendirdi. İyimser, arkadaş canlısı ve kendinden emin bir kişiliğe dönüştü. Genç yaştan itibaren sanata ilgi duydu. Önce keman çalma, sonra resim. Hayatını sanata adamak hayaliyle Gail ebeveyn desteği olmadan yolun zor olacağını anladı. Daha güvenli bir meslekle başlamaya karar verdi. 1990 yılında liseyi bitirdikten sonra Miami Üniversitesi'nde mimarlık bölümüne yazıldı. Doğal zekası ve çalışkanlığı sayesinde mükemmel bir öğrenci olduğunu kanıtladı ve üniversiteyi onur derecesiyle bitirdi. Genç ve kararlı Gail, enerji ve hırs doluydu. Mimarlık kadınlar için zor bir alan olarak görülmesine rağmen bir ay içinde kendi alanında iş bulmayı başardı. Kariyeri hızla gelişti. Ancak özel hayatı o kadar başarılı değildi. 90'ların ortalarında genç bir adamla görüşmeye başladı ve kısa süre sonra ilişkileri evlilikle sonuçlandı. Ne yazık ki bu birliktelik mutsuz bir hal aldı. Gençliğinden beri bildiği sorunlar hayatına geri döndü. Arkadaşlarının desteği sayesinde Gail bu ilişkiyi bitirebildi. Yakınları eski kocasından korunmasına ve ona yaklaşmasını yasaklayan bir mahkeme kararı almasına yardımcı oldular. Bu dönemin tek parlak noktası velayetini aldığı oğlu Gregory Ramos'un doğumuydu. Zor geçmişine rağmen Gail, mutlu bir aile kurma olasılığına olan inancını kaybetmedi. 2000'li yılların başında kader onu Daniel Clevenger ile bir araya getirdi. Daniel, aile değerlerini paylaşan sakin, güvenilir biri olduğunu kanıtladı. Gail sonunda şansın ona gülümsediğini hissetti. Başlangıçta temkinli olsa da zamanla Daniel'in samimi niyetlerine ikna oldu. Bir yıl sonra evlenmeye karar verdiler.
2018 yılında büyük bir aile olarak birlikte yaşıyorlardı. Gail, Daniel, oğlu Gregory ve Daniel'in önceki evliliğinden olan, anneleri tarafından küçük yaşta terk edilen çocukları. Böylece Gregory'nin bir üvey erkek kardeşi ve bir üvey kız kardeşi oldu. O dönemde Gail'in hayatı başarılı bir şekilde ilerliyordu. Kariyerinde ilerleme kaydediyordu ancak aile meseleleri, özellikle de 2003 yılında dünyaya gelen oğlu Gregory Ramos'la ilgili konular onu endişelendirmeye devam ediyordu. Gregory küçüklüğünden beri içine kapanıktı. Arkadaşları olmasına rağmen tanıdık çevresi çok küçüktü. Alışık olmadığı ortamlarda kendinden emin değildi ve başkalarıyla iletişim kurmakta zorlanıyordu. Endişeli anne, onu izci grubuna kaydederek daha sosyal olmasına yardımcı olmaya çalıştı. Gail, sporun ona daha fazla özgüven vereceği ve yaşıtlarıyla daha kolay anlaşmasına yardımcı olacağı umuduyla oğlunu karate derslerine de kaydetti. Üvey erkek kardeş ve üvey kız kardeşin varlığına rağmen aralarında yakın bir bağ gelişmedi. Çevredeki insanlar Gail'in oğluna gösterdiği olağanüstü özeni fark ettiler. Tüm boş zamanını Gregory'ye adamış ve ona kendi gençliğinde sahip olmadığı konforlu bir hayat sağlamaya çalışıyordu. İdeal koşullar yaratma umuduyla oğlunu şımartıyordu. 2018 yılına kadar aile, herkesin kendi odasının olduğu geniş bir eve yerleşmişti. Gail, mutlu bir aile hayatı hayalini gerçekleştirebildiği için mutluydu. Ancak herkes onun iyimserliğini paylaşmıyordu. Ortaokulda Gregory içine kapanık kalmaya devam etti ve küçük bir arkadaş çevresi vardı. Sınıf arkadaşları arasında dikkat çekmiyor, okulda ortalama bir performans gösteriyor ve herhangi bir aktiviteye karşı çok az heyecan gösteriyordu. Tüm aktivitelerinin kendi isteğinden çok annesinin inisiyatifinden kaynaklandığı izlenimi oluşuyordu. Gregory oldukça kapalı bir genç adamdı. Derslerden sonra nadiren arkadaşlarıyla vakit geçiriyor ve bilgisayar başında odasına çekilmeyi tercih ediyordu. Ana uğraşları video oyunları ve odasında sürekli çaldığı yüksek sesli müzikti. Bu dönemde başkalarıyla yaşadığı anlaşmazlıklar da dahil olmak üzere davranış sorunları geliştirdi ve bu durum polisin dikkatini çekti. Oğlunu korumak isteyen annesi, yasa temsilcilerini durumu kendilerinin düzeltmesi için onlara fırsat vermeleri konusunda ikna edebildi. Genç sosyal hizmet uzmanı Gregory'yi inceledi ve sorunun onun yeteneklerinde olmadığı sonucuna vardı. Genç adam hedeflere ulaşmak için çaba göstermek istemiyordu.
Durum, yetişkinliğe geçiş döneminin zorluklarıyla daha da karmaşık hale geldi. Gail, oğlunun yasalarla yaşadığı çatışmalar konusunda çok endişeleniyordu. Şimdiye kadar kritik bir şey olmamış olsa da, uygun kontrol olmadan her şeyin daha kötüye gidebileceğinden korkuyordu. Anne, oğlunun enerjisini oyunlar yerine öğrenmeye yönlendirmeye çalıştı. Sürekli ilgisi performansını iyileştirmeye yardımcı oldu. Ancak Gregory, hayatını etkileme girişimlerine karşı direndi. 2018 kışından önce ailedeki durum yeniden gerginleşti. Notlar orta düzeyde kalsa da müfredat zorlaştı, sonuçlar kötüleşti ve genç adam öğrenme isteği göstermedi. Çeşitli derslerde yeni konular başladığında Gregory geride kaldı. Annesi öğrenmesine yardımcı olmaya çalıştı ancak dirençle karşılaştı. Desteğin aslında performansı iyileştirdiğini fark ettiklerinde Gregory'nin üvey babası ve çocukları da anneye yardım etmeye başladılar. Ebeveynler, oğullarının dikkatini öğrenmeye yönlendirmek ve istenilen sonuçları elde etmek için güçlerini birleştirdi. 1 Kasım 2018'de Daniel küçük çocuklarla başka bir şehirdeki akrabalarını ziyarete gitti. Evde sadece Gail ve en büyük oğul kaldı. O gün eğitici konuşmalarda desteği olmasa da kadın eğitimin önemi konusunda ısrar etmeye devam etti. Akşam notları inceledikten sonra Gail Gregory'nin performansının yine düştüğünü fark etti. Onunla öğrenmenin, mezuniyetin ve kolej için gelecek perspektiflerin önemi hakkında ciddi bir konuşma yaptı. Her zamanki gibi genç adam duygusuz bir şekilde hiçbir his göstermeden dinledi. Yavaş yavaş gerilim azaldı. Ertesi gün Gregory her zamanki gibi derse gitti. Etrafındaki insanlar olağan dışı bir şey fark etmedi. Sadece dar bir arkadaş çevresiyle iletişim kuran aynı sessiz ve içine kapanık insan olarak kaldı. Dersten sonra eve doğru yola çıktı. 2 Kasım 2018 öğleden sonra saat 3 civarında telaşlı bir Gregory 911 acil yardım hattını aradı. Görevliye okuldan yeni döndüğünü ve kapıda zorla girme izleriyle evde düzensizlik keşfettiğini bildirdi. Yabancı birinin olası varlığından korktuğu için içeri girmedi. Genç adam hemen tüm günü okulda geçirdiğini açıkladı. Özellikle annesinin arabasının evin önünde olması onu endişelendiriyordu. İçeride olağan dışı bir sessizlik hakimdi ve hiçbir yerde bulamadığı Gail'in durumu için endişeleniyordu. Gregory, annesinin işte olabileceğini ve oraya başka birinin arabasıyla gitmiş olabileceğini düşündü. Belki bir iş arkadaşı onu sabah almıştı. Ancak evdeki hırsızlık izleri ve karışıklık onun iyiliği konusunda ciddi endişelere neden oldu.
Acil yardım merkezi çalışanı genç adamla sakin bir şekilde konuşarak durumu açıklığa kavuşturmaya çalıştı. Bir devriye ekibi hemen Kliminger ailesinin verilen adresine gitti. Endişeli Gregory sokakta polisin gelmesini bekliyordu. Hasarlı kapıyı işaret etti ve çok endişeli görünüyordu. Olay komşuların dikkatini çekti, birkaç kişi gözle görülür şekilde kafası karışmış genç adama destek olmaya geldi. Gregory annesine telefonla ulaşmaya birkaç kez denedi, ancak sadece sesli mesajı duydu. Giriş kapısının menteşe bölgesinde belirgin hasarlar görülüyordu. İçeride tam bir kaos hakimdi. Kırılmış mobilyalar, parçalanmış cam eşyalar. Gail'in arabası gerçekten evin önünde duruyordu. Aracın incelenmesinde şüpheli izlere rastlanmadı. Polisler evdeki yıkımın normal bir hırsızlığa benzemediğini fark ettiler. Sanki birisi kasıtlı olarak mülke zarar vermiş gibiydi. Şaşırtıcı bir şekilde komşular hiç gürültü duymadıklarını belirttiler. Gregory'nin ifadesine göre her şey onun okul saatleri sırasında olmuş olmalıydı. En endişe verici olan Gail'in yokluğuydu. Genç adam o kadar heyecanlı bir durumdaydı ki yetkililer onu muayene ve muhtemel sakinleştirici ilaç için tıbbi merkeze götürmeye karar verdiler. Durum, ailenin diğer üyelerinin seyahatte olması nedeniyle daha da zorlaşıyordu. Evde sadece Gail ve Gregory vardı. Bu da durumu özellikle endişe verici hale getiriyordu. Bu olaya kimin karışmış olabileceğini kimse tahmin edemiyordu. Dedektifler kadının geçmişini araştırdıktan sonra karmaşık bir ilişkisi olduğu ilk kocasının olası katılımını değerlendirdiler. Ancak bu teori hızla reddedildi. Adam işteydi. Bu hem meslektaşları hem de kamera kayıtları tarafından doğrulandı. Dedektifler ek bilgi alma umuduyla kaybolan kadının ikinci kocası Daniel'le iletişime geçtiler. Gregory'nin üvey babası olaydan sarsılmıştı ve kimin dahil olabileceğini hayal edemiyordu. Ardından genç adam sorgulanmak üzere karakola davet edildi. Dedektifler onun işbirliğini umuyorlardı, sonuçta bu onun annesiydi. Ancak ilk dakikalardan itibaren soruşturmaya destek vermekteki garip tereddütünü fark ettiler. Cevaplarında tereddüt ediyordu ve başlangıçtaki gerginliği alışılmadık bir konsantrasyona dönüştü. Vücudundaki taze izler dikkat çekti. Bunlar bir direnişin izlerine benziyordu. Gregory'nin yüzünde şişlikler ve morluk izleri görülüyordu. Sorulduğunda her şeyi okuldaki bir kavgayla açıkladı. Ancak detay vermesi ve çatışmaya katılanları isimlendirmesi istendiğinde hikayesi karmaşık ve belirsiz hale geldi.
Kışkırtıcıların isimlerini bile söyleyemedi. Sanki genç adam hikayeyi o anda uyduruyormuş gibiydi. Polisin güvensizliğini fark ettiğinde Gregory bu konudan kaçınmaya başladı. Dedektiflerden biri tutarsızlıkları fark etti ve genç adamın davranışlarını daha yakından gözlemlemeye başladı. Konuşma ilerledikçe endişesi arttı. Polis memurları onun sözlerine giderek daha az inanıyorlardı. Gregory sürekli saçlarını karıştırıyor, uzuvlarını ovuşturuyor, cevap verirken gözlerini kapatıyor ve kollarını kavuşturuyordu. Beden dili açıkça huzursuzluğu ve konuşmaya kapanma isteğini ele veriyordu. Dedektifler soruşturmanın sonraki yönünü belirlemek için annesiyle evde kaldığı son 2 günün olaylarını yeniden yapılandırdılar. Güvenlik güçleri bir tuhaflık fark etti. Gregory, sabahını ve okuldan dönüşünü sanki bir zaman çizelgesi okuyormuş gibi dakikası dakikasına anlatabiliyordu. Ancak bir önceki akşam yemeğinin veya annesiyle son görüşmesinin yaklaşık saatini bile hatırlamakta zorlanıyordu. Zaman boşluğu bırakmamak için özellikle bugünü dikkatle düşündüğü ancak diğer detayları gözden kaçırdığı izlenimi oluştu. Soruşturmacılar genç adamın hikayesine şüpheyle yaklaştı. Görüşme sırasında içlerinden biri Gregory'nin annesiyle olan ilişkisini sordu. Her zamanki gibi aile hayatından bahsetmek yerine olayla hiçbir ilgisi olmadığını defalarca tekrarladı. Bu polisleri şüphelendirdi. O ana kadar sadece olası bir hırsızlıktan bahsedilmişti, daha ciddi bir şeyden değil. Bir saatlik konuşmadan sonra Gregory'nin davranışları daha belirgin hale geldi, kimse sormadığı halde masumiyetinden bahsetmeye başladı. Ardından dikkati tuhaf bir arkadaş grubuna çekmeye çalıştı ve polisin onları kontrol etmesi gerektiğini ima etti. Bu noktada Gregory'nin anlatımında birçok çelişki vardı. Daha önce dakikası dakikasına anlattığı zaman dilimlerinde bile karışıklık yaşamaya başladı. Polisler bu tutarsızlıklara dikkat çektiğinde başka bir versiyon anlatmaya karar verdi. Sözlerine göre her şey bir önceki gün annesi onu okuldan sonra biyolojideki kötü notu yüzünden azarladığında başladı. Duygusal bir anda ilk kez ona el kaldırdı. Soruşturmacılarla görüşme sırasında Gregory olayların kendi versiyonunu anlattı. Sözlerine göre kendisi ve Gail arasında ciddi bir anlaşmazlık çıktı ve durum kontrolden çıktı. Olaydan sonra genç adam panik içinde olanları gizlemeye karar verdi ve Gail'i arabayla uzaklaştırdı. Şehirde uzun süre arabayla dolaştı ve düşüncelerini düzene sokmaya çalıştı. Oldukça depresif durumunda Gregory birkaç kez geri dönüşü olmayan kararlar düşündü ancak kendini tuttu ve çevrede arabayla dolaşmaya devam etti.
Sonunda terk edilmiş bir kilisenin yanında ıssız bir yer buldu. Etrafına bakındığında genç adam kamp ateşi izleri olan bir nokta fark etti. Orada bir çukur kazdı ve Gail'i arabadan oraya getirdi. Soruşturmayı karıştırmak için annesinin alyansını çıkarıp rehin dükkanında satmaya çalıştı. Ancak mücevher birkaç denemeden sonra bile çıkarılamadı. Bundan sonra Gregory sadece yere düşen yapraklarla örttü ve hiçbir şey olmamış gibi eve döndü. Kendini çok yorgun hissediyordu ve yarınki derslerden önce dinlenmek istiyordu. Okulda o kadar normal davrandı ki, sorgulanan sınıf arkadaşlarından hiçbiri tuhaf bir şey fark etmedi. Ancak gece Gregory uyandı ve annesinin basitçe ortadan kaybolmasının şüphe uyandıracağını fark etti. Bu yüzden okula gitmeden önce sabah bir soygun sahnelememeye ve sonra derslere gitmeye karar verdi. Gregory dönüşünden sonra polise gitmeyi planladı. Dağınıklık yaratmaya başladığında bunun bir kişi için çok zahmetli olduğunu fark etti ve arkadaşlarından yardım istemeye karar verdi. Dedektiflere göre evdeki olayın sahnelenmesi oldukça inandırıcıydı. Gregory'nin özellikle ilgilendiği kriminoloji dersinden edindiği bilgiler buna yardımcı oldu. Ancak bazı önemli hatalar yaptı. Bunlardan en önemlisi olanları gizli tutamamasıydı. Gregory bilgiyi arkadaşları Dylan ve Brian'la paylaştı, hatta bunu bir gurur duygusuyla yaptı. Okul arkadaşlarından evde bir hırsızlık süsü vermesine yardım etmelerini istedi. Beklentilerinin aksine arkadaşları hikayeyi şaka olarak algıladılar ama tahribata katılmayı kabul ettiler. Dedektifler Gregory ile konuşurken arkadaşları yan odada çoktan ifade veriyorlardı. Olayların zaman çizelgesini netleştirmeye ve ana karakterin ifadelerinin güvenilirliğini kontrol etmeye yardımcı oldular. Olanların spontane olmadığı açıktı. Gregory düşünceli davrandı. Arkadaşları onu okula götürmek için sabah aldılar. Yolda beklenmedik bir şekilde endişe verici bilgiler paylaştı. Arkadaşları bunu şaka olarak algıladılar. Gregory bunu aldırmadı. Onun için derslerden sonra evin tahrip edilmesinde ona yardım etmeleri daha önemliydi. Grup son derse atlayıp Clevenger ailesinin evine gitti. İçeride Gregory'nin sabah başlattığı kaos zaten vardı. Gelen polislerin bulduğu düzensizlik üçünün ortak eylemlerinin sonucuydu. Arkadaşlar kargaşayı Gregory'nin izniyle yarattılar. Ancak dedektifler ilginç bir ayrıntı fark ettiler. Bazı eşyalar dokunulmamış kalmıştı. Bunların hepsi genç adama aitti.
Korunan eşyalar arasında babasının hediyesi, bir av tüfeği, bir spor yayı, bir oyun bilgisayarı ve Gregory için değerli olan diğer eşyalar vardı. Tahribatı tamamladıktan sonra arkadaşlar sadece iyi şanslar dileyip gittiler. Plan henüz tamamlanmamış olsa bile. Daha sonra Gregory kolluk kuvvetlerine başvurdu ve bir hırsızlık sahneledi. Endişeli oğul rolünü oynaması gerekiyordu. Soruşturma sırasında Gail'in bazı eşyaları Dylan'da bulundu. Bu, genç adamdan itiraf almaya yardımcı oldu. Yalanı kolayca ortaya çıktı çünkü Gregory'nin eşyaları dışında tüm eşyalar tahrip edilmişti. En zor kısım Brian'dan ifade almaktı. Diğer katılımcılar herkesin rolünü zaten anlatmış olmasına rağmen olaya karıştığını inatla reddetti. Sonunda diğerlerinin ifadeleri sayesinde olayların zaman çizelgesini yeniden oluşturmak mümkün oldu. Bu bilgiler Gregory'ye sunulduğunda inkar etmeyi bıraktı. Olayın önceden dikkatle planlandığı açığa çıktı. Bir tesadüf veya meşru müdafaa gibi görünmüyordu. Bu noktada Clevenger ailesinin birçok tanıdığı sorgulanmış ve genç adamın zor karakterini doğrulamışlardı. Onlar için Gregory'nin davranışı şaşırtıcı değildi. Ciddi duruma rağmen tutuklanan 3 kişi de karakolda eğlenmeye devam etti ve açıkça eylemlerinin ciddiyetini kavrayamadılar. Dylan ve Brian, durumun ciddiyetini kavramadan olası cezalar hakkında şakalaşıyorlardı. Elbette, onların sorumluluğu ana failinki kadar ağır değildi. Şimdi soruşturma, katılımlarının gerçek kapsamını açıklığa kavuşturmalıydı. Sorgulama sonrasında üçü de gözetim altında çocuk adalet bölümüne götürüldü. Polis, Gail'i belirtilen yerde buldu. İzleri silme girişimlerinin son derece ihmalkar bir şekilde yapıldığı açıktı. 4 Kasım 2018'de Gregory Ramos, annesiyle yaşanan ciddi olaylar ve sorumluluktan kaçınmak için kanıtları gizlemekle suçlandı. Mahkeme duruşmaları son derece gergin bir atmosferde gerçekleşti. Gregory sık sık duygusal davranıyor ve af diliyordu. Birçok kişi onun pişmanlığını samimiyetsiz buluyor ve bunu sadece cezayı hafifletme girişimi olarak görüyordu. Akrabalar mahkeme salonundaydı, olaylardan sarsılmış durumdaydılar. Daniel ve çocuklar yaşananlardan çok acı çekiyordu. Hepsi Gail'le güçlü bir bağ kurmuştu. Birçok duygusal an yaşandı. Gregory savunmasını yaptı. Akrabalardan verdikleri acı için özür diledi ve masum olduklarını iddia ettiği Prine ve Dylan için merhamet istedi.
Sanık bunu defalarca tekrarladı ancak savcılık sadece gerçeklere dayanıyor ve soruşturmaya devam ediyordu. Gregory'nin ifadesinden sonra arkadaşları gerçek durumu anlamamıştı. Bunu fark ettiğinde her şeyi şaka olarak gösterdi ve evdeki karışıklığı açıklamak için bir hikaye uydurdu. Genç yaşı nedeniyle Gregory Ramos'un asgari ceza alma şansı vardı. Bir uzlaşma bulmak için savcılık bir anlaşma teklif etti. İtiraf en ağır cezadan kaçınmasına yardımcı olacaktı. Gregory anlaşmanın şartlarını kabul etti ve o akşamki olayları anlattı. Okul performansı nedeniyle annesiyle yaşadığı anlaşmazlıklardan bahsetti. Tartışmadan sonra odasına çekildi ve kapıyı sertçe kapattı. Uyumaya çalıştı ama başaramadı. Tartışma sırasında annesinin söylediği sözler ona huzur vermiyordu. Daha sonra odasından çıktı ve Gail'le konuşmaya geri döndü. Durum kontrolden çıktı. Öfke içinde Gregory kendini kaybetti. Kendine gelip durdurmak için zamanı olmasına rağmen olay yaklaşık yarım saat sürdü. Bu nedenle yaşananlar kasıtsız olarak kabul edilemez. Ortaya çıktı ki Gail, Gregory odasındayken küçük çocuklarla akrabalarının yanında olan kocasını aramış ve oğluyla yaşadığı zor konuşmayı anlatmıştı. Kocası onu sakinleştirmeye çalışmış ve birkaç gün içinde döndüğünde her şeyle ilgileneceğine söz vermişti. Böyle bir gelişmeyi öngöremezdi. Mahkeme 45 yıl hapis cezası verdi. Şartlı tahliye imkanı 25 yıl sonra mümkün olacak. Tahliye sonrası sürekli gözetim altında olacak. Gregory'nin arkadaşları için merhamet isteğine rağmen onlar da ağır bir cezayla 30 yıla kadar karşı karşıyaydı. Dylan Ceglarek'in ön duruşmalar sonrasında kefaletle serbest bırakılma talebi reddedildi. Dylan'ın psikolojik sorunlar geçmişi vardı. Bu durumda kendine zarar verme veya kaçma olasılığı vardı. Sonraki 309 günü tutuklu olarak geçirdi. Daha sonra kendisine 200 bin dolar kefaletle serbest bırakılma teklif edildi. Ancak ailesi bu miktarı ödeyemedi. 8 Şubat 2021'e kadar olaya katılımını kabul etmeden 828 gün ilçe hapishanesinde kaldı. Bu yüzden dava bir jüriye devredildi. Duruşmalarda savcılığın genç adamın suçluluğunu kanıtlayacak delilleri yoktu. Hakim uzlaşma kararı aldı. Dylan 10 yıl şartlı tahliye aldı. Brian Poros en kolay kurtulan oldu. Ön duruşmalardan sonra kefaleti ailesinin ödeyebildiği 100 bin dolar olarak belirlendi. Standart şartlar aldı ama yine de okulu bitirip üniversiteye gidebildi. Bu süre zarfında genç adam hiçbir zaman serbest bırakılma şartlarını ihlal etmedi.
8 Temmuz 2021'de Brian mahkemeye çıktı. Avukatlar, 3 yıllık özgürlüğü sırasında toplumun değerli bir üyesi olduğunu vurguladılar. Ancak Gale ailesi daha sert bir ceza konusunda ısrar etti ve onun için Dylan'ınkiyle aynı cezayı 828 gün hapis ve 10 yıl şartlı tahliye talep etti. Savunma, sanığın koşulların kurbanı olduğunu ve genç yaşı nedeniyle durumun ciddiyetini anlamadığını savundu. Savcılık bir ceza verilmesi konusunda ısrar etti ve Gale'in yakınlarından destek aldı. Sonuçta Brian şartlı tahliye cezası aldı. Gale'in kocası Daniel daha sonra öfkenin olanları değiştirmeyeceğini fark ederek genç adamları affettiğini itiraf etti. Durumu bırakıp devam etmeye karar verdi.